Önemli bir konuyu konuşacağız. Deprem izolatörü nedir? Binalarda nasıl uygulanıyor? Aslında bir deprem yalıtım sistemi. E, bu konuyu değerli bir konuğumuzla konuşacağız. Doktor Fatih Sütçü karşımızda olacak. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Ha, merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi ülkemiz maalesef bir deprem kuşağında, çok yakın bir tarihte de yine büyük bir deprem yaşadık. Can kayıplarımız oldu. Fakat o depremde bir şeyi biz keşfettik. Daha aslında muhtemelen daha önce de binalarda uygulanıyordu ama Elazığ'daki depremde şehir hastanesinin deprem izolatörüyle inşa edildiğini duymuştuk. Bir yalıtım sistemi ve dolayısıyla Elazığ'ın da en güvenli noktalarından biriydi. Yine bir başka proje, bu da konut projesi. Mavera Konut Projesi'nde de yine benzer bir sistem uygulanıyor. Dolayısıyla deprem, deprem izolatörü nedir e, Sayın Sütçü? Hayatımızı nasıl e, korur? E, can kayıplarını e, nasıl e, ya hiç yaşanmamasını sağlar ya da en aza indirir?
Evet, çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, dediğiniz gibi ülkemizde bazı deprem izolatörlü projeler vardı. Bunların aşağı yukarı çoğu hastane projeleriydi. iki bin on üç yılından itibaren Sağlık Bakanlığımızın girişimiyle devlet hastaneleri deprem izolatörlü olarak yapılmaya başlanmıştı. Fakat konut anlamında böyle bu çapta bir proje henüz yoktu. Bu proje ülkemizdeki ilk proje olacak. Bu bakımdan çok kıymetli buluyorum. Deprem izolatörünün özelliği nedir? Şöyle, binaları iki tip düşünebiliriz. Biri konvansiyonel, geleneksel binalar diyelim. Biri de deprem izolatörlü binalar diye ayırırsak. Geleneksel binalarda bina doğrudan zemine oturmaktadır. Dolayısıyla bir yer sarsıntısı meydana geldiği zaman bu yerdeki sarsıntı doğrudan binayı etki eder. Bu da binanın taşıyıcı sistemine, yani kolonlarına, kirişlerine veyahut da bazı mimari unsurlara, yani bölme duvarlarına, pencerelere ya da mobilyalara ya da tesisata zarar verebilir. Bu unsurlar zarar görebilirler, hasar alabilirler deprem sırasında. Deprem izolatörlü binalarda ise bina yerden izolatörlerle ayrılmıştır. Bu izolatörler çok özel cihazlardır ve yatayda son derece yumuşaktırlar. Dolayısıyla deprem sırasında yer sarsılınca bina sarsılmaz. Ee, ya da şöyle söyleyeyim size, normal bir binanın aşağı yukarı dörtte biri şiddetinde bir sarsıntıyı ancak hissederler. Böylelikle binanın ne taşıyıcı elemanları zarar görür ne de içerisindeki mobilyalar, tesisat zarar görür. Hasarsız bir şekilde depremi atlatabilirsiniz.
E, peki depremin şiddetinin bir önemi var mıdır? Yoksa şiddeti ne olursa olsun e, bir koruyucu mekanizma, mekanizma mıdır?
E, çok güzel bir soru. Şöyle, bir bölgede oluşması beklenen depremin şiddeti AFAD'ın temin etmiş olduğu deprem haritalarından alınabilir. Yani siz nerede bina yapıyorsanız o bölgede oluşması muhtemel en büyük deprem şiddeti AFAD tarafından online bir harita ile belirlenmiştir. Dolayısıyla hesap yaptığınız ya da inşaat yapacağınız bölgedeki deprem şiddetine kadar olan bütün şiddetlerde Bu izolatörler oldukça güvenli, oldukça iyi sonuçlar vermektedir.
Evet, yani depreme karşı aslında e, koruyucu nitelikte olan binaların sayısı çok fazla e, inşa edilmeye de başlandı özellikle doksan dokuz depreminden sonra ama ne farkı vardır acaba deprem izolatörü olan binalarda diğer e, önlemlerin alınmış olduğu binalarla kıyaslayacak olursak?
Tabii, tabii. Yani yanlış anlaşılmasın. Bütün binalar depreme güvenli yapılabilir. Fakat binanız depreme güvenli dahi olsa, depreme karşı güvenli dahi olsa binanızda bölme duvarlarında çatlaklar oluşabilir, içeride mobilyalarınız devrilebilir veyahut da tesisatınız zarar görebilir. Çünkü bu unsurlar depreme karşı güvenli yapması daha zor unsurlar. Fakat deprem yalıtımlı binada deprem şiddeti dörtte bir oranında hissedildiği için depremi hiç hissetmeyebilirsiniz. Yani masalarınızın üzerine duran eşyalar da devrilmez. Depremi sıfır hasarla atlatırsınız. Aralarında ciddi bir performans farkı var.
E, peki pahalı bir sistem midir? Onu da sorayım maliyet açısından.
Kesinlikle değil. Deprem izolatörünün uygulama maliyeti ülkemiz şartları ve günümüz şartları için söylüyorum. Yaklaşık olarak binanın inşaat maliyetini yüzde beş ila on civarında arttıracağı söylenebilir. Bunlar çok yaklaşık oranlar tabii ki ama büyük bir artışa sebep olmuyor.
Şimdi tabii e, konuşmamın başında da demiştim yeni yeni duymaya başladık diye ama e, tarihte de kullanılıyor muydu? Mesela öyle binalar var mı örnek vereceğiniz?
Tarihi derken şöyle söylemek lazım. Bütün medeniyetler tarihleri boyunca depreme karşı dayanıklı ya da depremi hissetmeyecek binalar yapmayı istemişlerdir ama bunun modern anlamdaki uygulaması olan deprem izolasyonu dünyada bin dokuz yüz seksenlerde başlıyor. İlk önce Japonya'da, daha sonra Yeni Zelanda ve o bölge. Sonrasında Avrupa'ya ve diğer e, kıtalara ulaşıyor. Ülkemizdeki kullanımı aşağı yukarı yirmi yıllık bir tarihi var.
E, peki bu bina, ya bu özelliklere sahip bina sayısı nedir ülkemizde? Rakam olarak verecek olursak.
Ülkemizde ortalama yüze yakın, yüze yakın yapı var böyle. Bunların bir kısmı e, bina değil de daha çok mesela köprü gibi bazı ya da gaz tankı gibi bazı yapılar da var. Ama bina olarak baktığımız zaman seksen üzerinde böyle yapı var.
Evet. Şimdi siz az önce
Ama bu aralarında konut yoktu, yani konut olacak artık.
evet, konut olarak da ilk herhalde Mavera Konut Projesi'ni görüyoruz, öyle değil mi?
Bu çaptaki bir konut projesi olarak evet, ilk defa Mavera Konut Projesi olacak.
E, peki tabii şunu da sormak istiyorum. E, siz az önce dediniz ki depremin şiddeti ne olursa olsun işte masalar devrilmiyor, dolaplar devrilmiyor, o sarsıntıyı hissetmiyoruz eğer e, deprem e, izolatörü varsa dediniz. Şimdi tabii ki hayati bir başka e, konu da şu, e, biliyorsunuz o sarsıntı hissetmesek de bir şekilde o sarsıntı sırasında kendimizi binalardan dışarı atmak arzusunda oluyoruz. Dolayısıyla deprem anında işte asansörler gibi, işte elektrik sistemi gibi e, bu sistemler çalışıyor mu yoksa onlar bir e, duraksamaya uğruyor mu?
E, deprem yalıtımlı binalar, bina ile birlikte bütün tesisatın da yalıtıldığı binalardır. Dolayısıyla deprem yalıtımlı binalarda elektrik, gaz, su, asansör gibi sistemler aksamadan kullanılmaya devam edilebilir. Yani şehir şebekesinde su, elektrik varsa siz binanızda bunları aksamadan kullanmaya devam edebilirsiniz.
Hı hı. E, şimdi e, tabii örneklerini gördük. Bunlar için e, özel ayrı izinlerin alınması gerekir mi? Yoksa e, prosedür açısından e, diğer alınan, işte inşaatlar için söylüyorum, diğer alınan e, süreçle aynı mı işler?
Tabii inşaat izni açısından mevzuat bakımından bir fark yok. Bunlar da bina niteliğinde yapılar. E, fakat hesabı normal binalardan farklı. Biz normal binaları yerinde dursun diye yaparız. Hatta bunlara taşınmaz diyoruz. Halbuki deprem yalıtımlı binalar binadan ziyade makine gibidir. Yani hareket etmelerine izin verilir. Bunun hesabı çok özeldir. E, bu konuda uzmanlaşmış mühendislik kurumlarından, kuruluşlarından hizmet almak gerekir.
Hı hı.
Bununla ilgili yönetmeliğimiz var ama onu söyleyeyim. Yani dünyada bu konudaki kapsamlı yönetmeliği bulunan e, az ülkelerden bir tanesiyiz. Az sayıdaki ülkeden bir tanesiyiz. Çok kapsamlı, iyi bir yönetmeliğimiz var.
Peki binanın büyüklüğü önemli midir bu sistemin kurulabilmesi için ya da bu şekilde inşa edilebilmesi için?
Hayır, her türlü, her boyuttaki ve olan her amaçla kullanılacak binada deprem yalıtımı teknolojisi kullanılabilir.
Yani burada e, herhangi bir e, şart aranmıyor anladığım kadarıyla, öyle değil mi? Yönetmelikte öyle bir şart yok.
Yok, hayır, böyle bir iki katlı bir müstakil konutta da kullanabilirsiniz. yirmi otuz kat, otuz katlı çok ağır bir hastane binasında da kullanabilirsiniz. İhtiyaç duyuyorsanız bir gökdelen gibi bir yüksek binada da kullanabilirsiniz. Deprem yalıtımı her tür binada kullanılabilir.
Tabii hayati açıdan aslında önemli bir sistemden bahsediyoruz. Sizin tavsiyeniz var mı acaba? Tabii ki bir bilim adamı olarak. Yani tüm binalar yapmalı mı yoksa öncelikle şu binalar olmalı diyebileceğiniz bir durum söz konusu mu?
Çok güzel bir soru sordunuz. Aslına bakarsanız deprem yönetmeliğimizde de şöyle bir ifade var. Bina önem katsayısı. Yani bazı binalar diğerlerine göre daha ihtimam gösterilerek hesap ediliyorlar ve inşa ediliyorlar. Mesela hastaneler, kamu binaları, okullar. Bunlar daha önemli binalar. E, konutlar tabii ki önemsiz değil ama öncelikli olarak önemli binalardan başlamak gerekirdi. Bu bakımdan ülkemiz doğru bir adım attı ve hastanelerden başladı. Daha sonra ulaşım binaları, mesela havalimanları gibi binalarda da kullanıldı ve sırasıyla yavaş yavaş bu konutlara doğru gelmeye başladı. Bundan sonra konutlarda da yayılarak kullanılacağını düşünüyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz Sayın Sütçü yayınımıza katıldığınız için. Önemli bir konu sizinle birlikte gündeme getirdik bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.
Ee, aslında deprem kuşağında olan bir ülkeyiz. Ee, belki de sizin dediğiniz gibi öncelikle e, önem arz eden binalardan başlanarak e, sayılarının artırılması gerekir diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
E tabii ki, tabii ki konutlarda ama ben bundan sonra çok artacağını düşünüyorum. İnsanlar da e, farkına varıyorlar artık bu ihtiyacın. E, bundan sonra artarak yapılacağını düşünüyorum.
E, bu anlamda e, testler güvenilir, güvenilir mi? Onu da sorayım hemen. O da merak ediliyordur. Hangi testlerden geçerek yapılıyor? E, ya da işte yapım aşamasında bir takım testler uygulanıyor mu?
Test konusu önemli. Biz Binalarımızı bu izolatör mesnetlerine emanet ettiğimiz için artık binalar zemine değil izolatörün üzerine basıyor. Dolayısıyla bu izolatörlerin çok hassas testleri yapılıyor. Bu testler iki çeşit, bazılarının bağımsız laboratuvarlarda yapılması lazım. Diğerlerinin de üreticinin fabrikasında yapılması gerekiyor. Bu izolatörlerin testleri son derece hassas bir şekilde yapılmaktadır. Ülkemizde de bu tür laboratuvar mevcut. Dolayısıyla isterseniz ülkemizde, isterseniz yurt dışındaki uluslararası akredite laboratuvarlarda testlerini yaptırarak bu izolatörleri güvenle kullanabilirsiniz.
Peki, bir kez daha teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sevgili izleyiciler, konuğum İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Fatih Sütçü'ydü. Aslında deprem konusunda e, ağırlıklı olarak üzerinde durulması gereken şey e, binaların depreme dayanıklılığı. Tabii onların artırılması için de e, daha dayanıklı hale getirilmesi için de işte Elazığ depreminde gördük. Deprem e, izolatörü çok önemliydi. E, binalarda az önce sayın e, konuğumuz da e, söyledi. E, aslında e, şiddeti ne olursa olsun e, depremi hissetmemek e, bu tür yapılarda bizim elimizde. Dolayısıyla öncelikle e, önem arz eden binalardan başlanarak belki e, bu binalı, bu tür binaların sayısının da artırılması gerekir diyoruz. Evet, gündem ekonomiyi bu şekilde noktaladık sevgili izleyiciler. E, tüm gelişmeler T G R T Haber'de olacak. Bizden ayrılmayın.